<laughs> Kızım bir biraz bir memlekete, memleketine yıllar sonra gelmiş. Bak şu ağaca bak. Bulabilir misin? Yok yok. Her taraf inşaat hali. Her taraf araba, para, şey, araba egzozlarıyla geç. Bak.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Hüseyin Vural, Erzincan Çayırlı Saygılı Köyü'nde oturuyordum. bin dokuz yüz doksan dörtte, doksan dörtte İstanbul'a taşındık. yirmi yıl sonra memlekete geri döndük. Emekli oldum.
Evet.
yirmi yıl sonra nasip olursa sene ev, köyde ev yapmayı düşünüyorum. Ama
yirmi yıl sonra geldiniz Erzincan'a.
Erzincan'a
Nasıl değerlendirdiniz? yirmi yılda neler değişmiş Erzincan'da?
çok sanki yepyeni bir Erzincan yaratılmış. Küçük Paris. Eskiden de Küçük Paris diyorduk ama şimdi harbiden Küçük Paris olmuş.
Evet. Evet.
Alanları, üç katlı zemin şeyi, gökdelenleri dikilmemesi, o bahçe nizamı, stadın yapılması, her şey çok, hani imar projesine bayıldım.
Evet.
Ben bu kadar açıkçası beklemiyordum. Hadi büyük şehirlerde anladık da on, on yıl içinde gökdelenleri dikmeleri de böyle Erzincan'da Küçük Paris'i hak ediyor, yani ismini hak ediyor. Emeği geçenlere helal olsun. Tebrik ediyorum vallahi.
Özellikle mimarın değişmemesi sizin için güzel.
Çok ağır, çok önemli.
Evet.
İmar, imar projelerinin değişmemesi, sabit standart kalması, insanların toplama alanları, parkları, bahçesi, binaların üç katlı olması. Yani TOKİ dahi olsa o e, imar, mimar projesinin değişmemesi.
Evet.
Normalde TOKİ veya şeyin girdiği yerlerde en az on beş yirmi katlı binalar dikiliyor.
Evet.
Burada sabit kalması, buraya, buraya kendine has öze, özgün imarıyla kalması çok güzel olmuş. Çok temiz burası. Yani bu nasıl karşılaştıramazsın ki ya.
Evet.
Yani düşün, bir Esenyurt olmuş bir buçuk milyon nüfus.
Evet.
Karşılaştıramazsın ki ya. Yani Erzincan'ın bu Keşiş Dağları yetiyor zaten.
Evet.
Az orada çobanlık yapmadık Keşiş Dağları'nı.
Evet. Emekliliğinizi burada yaşamayı e, düşünüyor musunuz?
Hadi tabii. Bizim pro- Ben zaten projem belli.
Evet.
Köyde ev yapmak, bir tane Massey Ferguson çocukluğumda kalan traktör almak, ha, iki tane de kangal köpeği almak.
Evet. O şey. Evet.
Hayalimdeki o bu.
Evet.
Küçük ve temiz.
Peki.
Ya bunu Er- Erzincan her şeyle güzel ya. Neyi anlatayım ben?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Vallahi ne? Belki büyüdüğümüz yer mi? Doğup büyüdüğümüz yer mi? Özlem mi? Ama yok. Şimdi o kadar il gezdim. Ankara, İzmir, Hatay, gezmedim yer kalmadı ama yok İstanbul'un bu şeye, Erzincan'ın bu şeyine değişmem. Havasında ya da bizim büyüdü, doğup büyüdüğümüz yere. Bu şeye de gittim. Altınoluk'a da gittim. Şeye de gittim ama bu havayı orada bulamazsın.
Evet.
Orada da yok. Tamam sahili var vesairesi var ama bu oksijeni, nem yok ya, bitti ya zaten. Her şeyden nem yok.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, çok sağ olun.
Evet.
Sıyla gelen baba. Ha? Tut ağacı. Bizim bahçede de var babacığım. Bizim bahçede de var.